Hemen kürüme geçiyorum. Bugünkü ilk kürüm arkadaşlar bu. Burada bir çay bardağı sirkem var. Bir yemek kaşığı da şekerim var, toz şekerim. Bir tatlı kaşığı da karbonat. Karbonatın markası fark etmiyor. İstediğiniz karbonatı kullanabilirsiniz. Ben şimdi sırayla bunları, burada 2 litreye yakın su var. Bunu içerisine boşaltıp güzelce karıştıracağım. Ve bitkilerime vereceğim. Verirken de faydalarına değineceğim. Şöyle hemen karbonatı karıştırıyorum. Arkasından da toz şeker.